Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TEDİ'ye geldim. TEDİ'de hem indirimli ürünler hem de yeni ürünlere hep beraber bakalım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Akasya'nın böyle bıçaklı peynir sunum seti var. Bunun fiyatı da iki yüz T L. Bir de üç bölmeli çerezlikler var. Bu da Akasya'nın. Bunun fiyatı da iki yüz T L. Şöyle kare sunumluklar var ve kendinden desenli. Bunun fiyatı da iki yüz elli T L'den iki yüz T L'ye düşmüş. Bu şekilde. Oval sunum tepsisi var. Bu da Akasya'nın. Bu da üç yüz T L'den iki yüz elli T L'ye düşmüş. Akasya'nın ürünleri TEDİ'de indirime girmiş. Bu şekilde var böyle küçük boyutu. Bu da yüz elli T L'ye kare sunum. Yuvarlağı da var bunun aynı şekilde. yüz elli T L bu da. Akasya'nın bunlar. Bunlar da dikdörtgen ikili servis tabakları. Bunlar da yüz elli T L'ye düşmüş Akasya'nın. Karesi de var bunların. Bunlar da yüz elli T L. Akasya'nın iki katlı kurabiyeli de dört yüz T L'den üç yüz T L'ye düşmüş. otuz santim kayık tabakta yüz T L. Bir de bunun servis tabağı var. Servis tabağı da bu şekil. Bunu da doksan T L. Şöyle büyük oval kase var. Bu şekilde. Bunun fiyatı da yüz T L. Şöyle pasta tabakları var. Bunun fiyatı altmış T L. Çukur yemek tabağı da yetmiş T L. Kaselerde on altı santim elli T L kaseler. Hasır çerezlikler var. Bunlar da yirmi T L'den on T L'ye düşmüşler. Dikdörtgen kavanoz cam. Bir de içinde on beş tane kapağı var. Bu şekilde modeli de. Bunun fiyatı da yüz T L. Bir de şöyle deseni var. Kapağın deseni. Şu arkadaki sarılı gibi olan var. yüz T L bunlar. bin altı yüz C C'de şişesini. yirmi altı santim böyle bu şekilde klipsili kek kalıpları var. Bunlar da üç yüz T L'den iki yüz elli dokuz T L'ye inmiş. Hem yirmi altı santimliği hem de yirmi sekiz santimli aynı fiyata düşmüş. Metal tepsilerde elli T L çeşit çeşitli desenleri var. yirmi üç santim boyutları.
Şöyle bu modeli var. Şöyle kuşlu model var. Soft yapraklı modeli var. Bakalım daha var mı? Bir de şu mavi çiçekli model var. Bunlar elli T L. yirmi üç santim. Yağ sıçratmaz tel kapaklar var. Bunlar da yirmi dokuz santim yüz T L'ye. Yağdanlık ve bu şekilde süngerlik altlığı var. Stand gibi silikon. Bunun fiyatı da kırk T L. Gri rengi de var. Çelik açılabilir nihaleler var. Bunun fiyatı da iki yüz T L. Şu resimdeki gibi şu şekilde açılıyor. İki tarafından çekiyorsunuz. Konserve kavanozları var. Bunlar da on altı T L'den dokuz doksana düşüyorlar. bir litrelik. Paşabahçe'nin üçlü dondurma kasesi var. Bunların fiyatı da altmış T L. İkili silikon kaşık ve spatulası takım iki yüz T L'den yüz altmış T L'ye düşüyor. Bu beşli takımda bunlar da dört yüz T L'den üç yüz T L'ye düşüyor. Üçlü takım bu da iki yüz T L. Çırpıcısı, spatulası ve fırçası var. Renk olarak bakalım. Bu rengi var. Açık krem. Sadece iki rengi var. Minik böyle silikon buzluklar. Bu da otuz T L'ye. Kapaklı saklama kapları. Bunun fiyatı da elli T L. üç buçuk litresi de yetmiş T L'ye. Küçük boyutu da var bu şekilde. Bu da yirmi T L. yirmi iki santimlik derin kase var. Şöyle salata kasesi gibi. Bunun fiyatı da altmış T L'ye. yirmi dört santimlik. Bunun fiyatı da yüz T L salata kasesi. Plastik kaşıklık var. Bunun fiyatı da elli T L. üç rengi var bu şekilde. Sütlü kahvesi var. Beyazı var. Ve füme rengi var. Bambu kapak görünümlü on iki litrelik organizer var. Bu şekilde açılıyor. Yandan duruşu bu şekilde. Bunları üst üste de koyabiliyorsunuz. Bu şekilde ikili alıp şöyle oturuyor herhalde, buraya bakayım. Hı, evet. Bu şekilde patates, soğanlık falan da yapabilirsiniz.
üç yüz T L bunlar. Mutfak ve banyo için organizer var. Raf yani, böyle şeffaf. Bunun fiyatı altmış T L. Bu şekilde resmini göstereyim. Yapışkanları da içinde şu köşede iki tane. on beş litrelik iki yandan tutmalı kapaklı kutular var. Bunlar fiyatı yüz elli T L. Renkleri var, şöyle koyu yeşil, beyaz ve turuncusu var. on iki litrelik sürgü kapaklı bu şekilde saklama kutuları var. yüz altmış T L bunlar da. Şeffaf modelli organizerler var. Bunun fiyatı da kırk T L. Dikdörtgen olanı. Uzun yani. Bu şekilde olanı da, bu boyutu olanı da kırk beş T L. Sade düz şeffaf olanları da var. Bunlar da kırk T L. Çöp kovası var katlanabilen. Bunun fiyatı yüz otuz T L. altı litrelik. Fakat bunlar, e, şu arka tarafını göstereyim. Mutfak dolap kapaklarına takılıyor. Kare altı buçuk litrelik çöp kovaları da yüz T L'ye. Bu şekilde kapağı açılabiliyor. Fümeyle sadece bu rengi var. elliye seksen ölçülerde bambu paspaslar var. Bunlar da iki yüz elli T L'den iki yüz T L'ye düşmüş. Bundan ben de kullanıyorum. Bunlar güzel oluyor. İkili banyo havlu seti var. Bunlar iki yüz T L'ye. Ee, şunu açtım baktım. Bir tanesi el yüz havlusu. Birisi de banyo havlusu. Büyük. Sadece iki rengi var. Bir de şöyle toz açık pembeli rengi var burada. Biri lila, biri pembeli. iki yüz T L. Pike takımları var beş yüz T L'ye. Çift kişilik. Renkleri lacivert, bu rengi var. Bir de böyle açık kremli pembeli var. Şunun çift kişiliği beş yüz T L. Tek kişiliklerde üç yüz T L'ye. Yerine koyayım. Bu şekilde de grili pembe geçişli var. Ölçüleri de yüz elli iki yüz santim. Bu çift kişiliğinde iki yüze iki yüz otuz santim. İkili mutfak havlusu da yüz otuz T L'den yüz T L'ye düşüyor. kırk beşe yetmiş santim ölçülerinde. Mutfak havluları da bunlar da tekli kırk T L'ye. Bir de mavi rengi var. Bu şekilde. Bunlar yüzde yüz pamuklu ikili kurulama bezleri de yüz otuz T L'ye. Modellerini göstereyim. Bu şekilde. Çok tatlıymış, turunculu.
Yeşilli var, çiçekli. Farklı farklı desenleri ve renkleri var. yüz otuz T L'ye. Bir de bu modeller var. İkili, iki renkli yüz T L'ye. Bu şekilde. Silikon saç yıkama ve masaj tarağı var. otuz T L'ye. Farklı renkleri de var. Pembesi, mavisi, kremi. İkili yastık kılıfları da yüz otuz T L'ye. Farklı desenleri ve modelleri var. elliye yetmiş santim ölçülerinde. Şöyle çizgililer var. Şöyle yağ yeşili. Açamıyorum şu an, bunlar açılmıyor. O yüzden şöyle göstereyim. Farklı farklı desen ve modelleri var. Punch e, kırlentiler var. kırk ikiye kırk iki santim. Bunlar da iki yüz elli T L'den iki yüz T L'ye düşmüşler. Böyle renkleri. Bir de turuncunun şöyle kahve tonları ve mavi tonları var. Şöyle bir model var. Sarı papatyalı var. Bunlar iki yüz T L. Bir de bu şekilde kenarları püsküllü, boncuklu ikilisi iki yüz T L'ye geliyor. Yastık kılıfları, kırlent kılıfları. Bu şekilde deseni de bu şekilde. Arkası da şöyle ham bezden, fermuarsız. Renkli cam kaseler var. Bunların fiyatı da dokuz doksan dokuz, on T L'ye. Renkli renkli on üç santim bunlar. Şöyle pembe rengi var. Dışı buzlu camlı, içi daha böyle parlak görünüyor. Mavi rengi var. Şöyle mor rengi var. Bordo gibi. Siyahı var. on T L bunlar. Bir de şöyle somon rengi var. Paşabahçe'nin dörtlü kare çerezliği yüz T L'ye. Yuvarlak olan Paşabahçe çerezlikte aynı şekilde, bunlar da yüz T L'ye. Cam yağdanlık, bunun fiyatı da iki yüz T L. Altı da bu şekilde. Silikon böyle tutmalı, bambu kapaklı. Şeffaf tuzluk, karabiber değirmeni. Bunlar da ikili olarak satılıyor yüz T L'ye. Kanvas çantada yüz altmış T L. Böyle yazılı. Arkası sade.
Beşli kadife askı. Askısı da yüz T L'ye. Bu rengi var, böyle taş rengi. Bir de siyah rengi var. Hasır sepet beş yüz T L. Şöyle iki yandan tutma yeri de var. Bunların en büyüğü yedi yüz T L o şekilde. Bir büyüğü de altı yüz T L. Bu boyutu beş yüz, dört yüz diye gidiyor en küçüğü de. Şöyle uzaktan göstereyim. Bambu sepette şöyle örgüsü değişik. İki yandan tutma yeri de var. iki yüz elli T L. Aynı modelin şöyle büyük olanı da var. Bunlar da dört yüz elli T L. Arkadaşlar bugünlük tedi videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.